Tekrar merhaba. Şimdi biz ya Samsun merkezine gideceğiz ya da Amasya'ya gideceğiz. Nereye gideceğimizi hala bilmiyorum. <laughs> Ama şimdi arabayı oradan mı?
Tamam, sen o taraftan.
Sen geç.
Sefa benim midem bulanıyor. Sana öne oturabilirim.
Bana neresi olursa olur yani.
Esra'ya gezme olsun.
Bence Amasya.
Arabada oje sürsem ne olur, ölür müyüz?
Yani ölmekle kurtulur musun bilmiyorum.
Şimdi biz Amasya'yı seçtik ve oraya gideceğiz. Size oradan yani gezilecek bir yerler var mı falan bir bakarız. Orada da birkaç video çekerim. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Şu an tam olarak ne yapıyorsun?
Oje sürüyorum.
Arabada mı?
Evet, vaktim yoktu evde. Ne ya? Her yerde saçıyor. Yani hiç arabada oje süren bir insan görmedin mi?
Görüyorum.
Ben nefes alamıyorum.
Bak kanka böyle.
Ay yok.
<laughs>
<laughs>
Esra abla inşallah 1 milyon izlenirsin.
Esra Özveren'le nefes almıyorum yok.
İnşallah.
Kaç like istiyorsunuz bu videoya?
Ne?
Bu videoya kaç like istiyorsunuz?
Bu videoya.
Ay Sefa. <laughs>
<laughs>
5000.
Tamam, bu videoya 5000 like istiyoruz arkadaşlar.
Esra'yı Amasya Kalesi'nden attı kışkırtması çekelim mi Sefa?
<laughs>
Arkadaşlar 5000 like gelmezse bir daha videolara çıkmam.
<laughs> Ay insanlar hemen like atın.
Al çık Sefa bak.
Sefa bir daha videoları çıkmayacak yoksa.
Ay herkes çok üzüldü şu anda.
<laughs> Sefa ağlıyorlar.
Ya.
Sefa lütfen gel videolara, ne olur lütfen.
Tamam.
Oh. Kahrettim seni ben. Hadi oyna. Hadi oyna.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Sen ne dersen tamam aşkım, acılar içinde kaldım. Ne istersen söyle aşkım. İki sohbet aralık bütün mesafemiz. Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Korksun dünya bu aşkta.
Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun.
Seni öptüğüm sokak var ya benden ne olur.
Şey de çok küçük ya.
Şimdi bir kaleye geldik. Ne kalesi bu?
Harşena Kalesi'ne geldik.
Ne?
Amasya'da Harşena Kalesi.
Harşena Kalesi'ne gelmişiz.
Harşena Kalesi'nin tarihini öğreneceğiz bugün.
Evet, tarihçesini öğreneceğiz.
Binlerce yıldır değişmiyor.
Hattiler döneminden diyor. Milattan önce 2300 dönemi. Kim yapmış?
Yapılmıyor mu? Buradan o tarafa doğru dönülüyor diye biliyorum ama. İşte.
Bunlar da bizim biletlerimiz.
Hayır. Giriş 5 Türk lirası. <laughs>
<laughs> Buraya gelmek için biraz para biriktirdik. <laughs> 5 liralarımızı toplayarak. Bayram harçlıklarımızla.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Merdiven olması daha yorucu değil mi? Şuraya gidelim. Daha çok var mı?
Zirveye gidiyoruz. Daha burası zirve değil mi kanka?
<laughs>
Daha zirve mi var? Yorulduk.
Hadi yürümek yok.
Yola devam. <laughs>
Ulan merdiven korkuluk koymuşlar.
Ya iyi işte korkuluk.
Merdiven koymuşlar.
Olmasa yuvarlanacaksın aşağıya.
Yuvarlanmadım geldiğimde yani. Merdiven olması daha yorucu ama. Bugün buradan kas yapıp döneceğiz. Kimse yok, maskemi indireceğim. Bu video Covid-19 kuralları <laughs> ile birlikte çekilmiştir.
<laughs>
Hadi. Aha geldiler, peşimizdeler.
İmdat!
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Çıktık mı artık ya? Koş. Benim fotoğrafım var. Ablam burada oturuyor. Ben kafasından aşağı şişeyle su döküyorum, yıkanıyormuş. <laughs> Ama burası Amasya Kalesi'nde günümüze kadar gelebilen tek Türkçe kitabe. Kaya bloğu üzerine çıkan tarihi yolda tesadüf edilen küçük bir kaya bloğu.
Dur dur dur.
Aa bak.
Sahibül Hayrat Mustafa Bey cümlesi okunmaktadır. Kitabe önünde kuş veya diğer hayvanların su ihtiyaçlarını karşılamaları için.
Bak. Küçük bir kurna kur. Bak şurada yazıyor demek ki.
Ne bu?
Gözüküyor mu? İşte burada yazıyormuş ki Sahibül Hayrat Mustafa Bey.
Sahibül Hayrat Mustafa Bey.
Yani Hayrat Mustafa Bey'in sahibi olduğu bir hayrat. Ya Mustafa Bey'in sahibi olduğu.
Hayır ya. Mustafa Bey'in hayratıdır değil mi?
Aynen işte.
<laughs>
<laughs> Hayrat Mustafa Bey'in hayratı. <laughs> Diğer taraftan şuralarda falan olacak.
Bakalım gözüküyor mu aşağısı böyle? Aa, evet gözüküyor.
Ay öldüm ben. Hadi fotoğraf çekelim kenarda. Biz şu anda zirveye çıkıyoruz. Şuradaki yakınlaştırayım. Şuralar evlerin alt kısımları. Ama biz önce zirveye çıkmak istediğimiz için, kafa yediğimiz için önce zirveye çıkacağız. Ama sonra yine de buraları falan da gideceğiz. Telefonum çalıyor. Zirve şurası. Türk bayrağı var. Telefonumu çıkarıp Esra Özveren.
Ne oldu? <laughs>
Ben astım hastasıyım arkadaşlar. Yani o kadar yolu çıktım, öldüm şu anda.
Buraya geldik. Bakın göstereyim size.
Gerçekten artık şu anda.
Şu an buradayız.
Burası zirve.
Zirveye geldik sonunda.
Zirveyi gösterelim. Hadi kalkın zirvede gezelim ya. Ne oturmaya mı geldin? Ya otur biraz. Aşağıda gözükmez.
Şuradaki aşağıdaki evlere gideceğiz birazdan.
Bak oradan müze olanlar varmış ama evler çok eski ve hepsi birbirinin şey olarak, peyzaj olarak aynı aşağıda.
Nerede evler?
Biri düştü öldü falan mı acaba buradan? Her tarafını sarmışlar buranın ya.
Tövbe estağfurullah. Böyle bir uçuruma geldik şu an. Burada da hiçbir önlem almamışlar.
Evet. Bence burada bir düştü öldü.
<gasps> Manyak mısın? Kanka biri düşseydi önlem alırlardı herhalde.
Baksana her tarafı gitmesin baba.
Kapatmışlar. Kapalı değil önceden.
Yürü sen yürü o tarafa. Manyak mısın?
Beni çeker misin?
Bu ne?
Bu ne gerçekten ya hani?
Muhammed bana ne sen yaşımı aç.
Yani kaç yıllık şey ya. Ya yazık gerçekten ya.
O kurnadan bu kurnaya.
Hangisi neresi? Şurası hamammış ama neresi? Burası mı?
Bu ne lan, burası hamam mı? Kurnadan bu kurnaya.
Ha, artık hamam değil kanka.
Çöpe sıçran.
<laughs>
Herhalde insanların boyu o zamanlar 2 metre.
Burası gözetleme kulesi.
Ama biz gözetleyemiyoruz çünkü boyumuz kısa.
Çok.
Çıkalım mı?
<gasps> Hadi şuraya çıkıp fotoğraf çekelim.
Gülsüm. Ya manyak mısın? Çok geniş.
Sakın öbür tarafını geçme.
Oha Beyziş. İstiyorsan kendim aşağı atayım.
<laughs>
Bu kız benim ölmemi istiyor. Bakayım öbür tarafta ne var?
Günden neresi?
Burası işte kale. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Esos. Daha bunun devamı mı var la?
Efendim. Fotoğrafını.
Çek bırak. Aynı yazıları da.
Evet aynı yani. Bak şu akasya durağına.
Amasya'da bulduk. Nuri Papacığım.
<laughs> Amasya'dan mı çekilmiş acaba burası?
Nuri Papacığım.
Evet arkadaşlar.
Ama hiç oraya benzemiyor.
Akasya durum.
Şimdi biz Ferhat ile Şirin Aşıklar ne? Kalesi mi?
Müzesi. Müzesi.
Müzesi'ne geldik.
Tepesine bir de maske asmak oluyor mu? İyiymiş.
Bu da Ferhat ve Şirin'in mezarları. Gerçek mezarı mıdır acaba?
Bence gerçektir. Bir beyaz gül bitermiş.
Aa.
Bu iki gül birbirine tam kavuşmak üzereyken mezarların ortasından bir kara çalı çıkar, iki gülün kavuşmalarını engellermiş.
Bak beyaz gül çıkmış da diğeri çıkmamış daha.
Aa evet.
Gerçek mezarım.
Bak beyaz gül bak.
Bak. Beyaz gül, ben o taraftaki de kırmızı gül.
Ha.
Ortadaki de çalı bak dikenli. Ha.
Ben Ferhat ile Şirin'i bilmem. Ferhat ile Sultan'ı bilirim ben.
<laughs> Allah seni belanı.
<laughs> Sen o kadar git dağları del Şirin için. Sonra bir desin ki ben Ferhat ile Şirin'i bilmem.
Ben sultan bilirim desin.
Kanal büyük ihtimalle burası. Ama biz çok emin olamadık. Ha şuraya da
Bence kanal burası. Burayı Ferhat kazdı. Ama bazı yerlerde birkaç küçük hatası var. Kendisini söyleyeceğim. Ferhat mesela burayı çok kısa kazmışsın aslanım. Niye böyle yaptın? <laughs> Yani oradan su geçmez, ben sana diyeyim.
Burayı nasıl kazdı bu adam ya?
İşte aşkından aşkından.
İşte aşk.
Bağları delmiş. Daha ne? Bak burayı yüksek kazmışsın. Aferin sana.
Şimdi Ferhat ile Şirin Aşıklar Müzesi'ne geldik.
Demiştik ya. Aa, Ferhat Taşı. Ah Ferhat.
Heh.
Bak burası Büyük Amasya.
Burada.
Göster minnoş Amasya'yı.
Aa.
Amasya bak ortada geçiyor.
Evet.
Irmak var.
Burası Amasya.
Minyatür evleriymiş.
Minyatürü.
Aa, burası da Kralkaya mezarlıkları. Yani minyatür hali gerçekten mezarlığa dönüşmüş. Kerem and Aslı's mother.
Kerem ile Aslı'nın anneleri. <laughs>
İngilizcesini unuttum. Kafalar karıştı. Aslı'nın Kerem'in külleriyle tutuşması.
Tutuşması mı? Ya.
Ya oluyor be.
Lütfen oturmayınız arkadaşlar buraya.
Ne geldi? Kerem ile Aslı'nın cennet sahnesi mi?
Ne? O ne demek?
Kerem and Aslı's heaven scene.
Cennet sahnesi ne ya? <laughs> Gördünüz mü?
Kerem ile Aslı'nın hikayesini bilmediğimiz için böyle bir yere geldik.
Burası da Leyla ile Mecnun bölümü.
Evet. Evet arkadaşlar. Leyla. Mecnun.
Mecnun. Bunlar gerçek mi acaba?
Ha aynen.
Hayır o değil, manyak mısın? Tipleri gerçek mi?
Hayır canım.
Yok.
Yani burada bir şey var.
Biri manken işte yani.
Bak burada herhalde. Gördüm, koluma vurma da bu arada. Acıyor, acıyor.
Bu da Leyla'nın mezarı.
Yarabbim.
Bu da Romeo ve Juliet bölümü. Ay çok güzel.
Ah Romeo. Neden Romeo'sun sen? Esra Romeo ve Juliet'in balkonunda. Onların Juliet'i işte, bu da bizim Juliet'imiz. Olan, Karacaoğlan falan.
Karacaoğlan. Bu Aşık Veysel. Elinde sazı.
Dikine çeksen daha güzel çekmez mi oğlum? Daha iyi almaz mı?
Mihrimah Sultan da var. Gel gel Esra.
Ay.
Gel gel yukarıdan bak gel. Amasya kayın lütfen kayın.
İstanbul. İstanbul, İstanbul.
İstanbul mu? Kız Kulesi'ni de mi
<laughs>
Baksana. Şimdi ilk girişte arkadaşlar Çoban Çeşmesi ile <laughs> beraber.
Çoban çeşmesi.
Burası Çoban Çeşmesi.
Köy kanka, bizim köyümüz.
Köy sofrası. Ay sabah kahvaltımız müzeye sergilenmiş. Kızları bölümü var burada. Çeşmebaşı sevdalarını anlatıyor. Hacı Reklam hala ya. Ay ne kadar. Amcam da bilmece bulmaca doğru. Aferin. Şimdi bir tanesini bildi arkadaşlar.
Burası Yunus Emre. Gel. Bakalım burada kimler var? Arkadaşlar buranın girişi 5 lira.
Burada giriş 5 Türk lirası.
Gelmek isterseniz.
Burada her yerde 5 lira.
Aynen. <laughs>
Kesinlikle Amasya'ya geliyorsanız gezin.
Şimdi müzeden çıktık. Gerçekten çok güzeldi. Zaten 5 lira fiyatı uygun. Yani Amasya'ya gelirseniz bence buraya girin.
İçeride Romeo ve Juliet'ten tutun Ferhat ile Şirin'e, Aslı ile Kerem'e kadar herkes var.
Herkes vardı. Ya sadece Ferhat ile Şirin yok yani.
Ve maketler çok hoştu.
Bütün herkes var ve güzel yani. Geziliyor, görüyorsunuz en azından.
Maketler falan da çok hoş değil.
Şimdi AVM'ye geldik. Marmara Park. Ay ne Marmara Park? <laughs> Amasya Park.
Amasya var.
Orada yemek yiyeceğiz. Hep böyle konuşuyorum.
HES kodu sormadılar.
Eski'de sormadılar. Buraya gelirken koronaysanız buraya gelebilirsiniz.
Bu video Covid-19 önlemlerinde çekilmemiştir yani.
<laughs> Dışında çekilmiştir. Amasya'ya gelmişken tarihi bir yemek falan yiyelim dedik ama elma dışında bir şey yoktu.
<laughs>
Bir kilo elma alıp öyle <laughs> yemeyi düşündük. Şimdi yine her zaman gibi burger falan yiyeceğiz. Ben ayran içeceğim yanında, size gösteririm. Bırakmadım hala, devam ediyorum.
Ben sadece kova boy kocaman bir patates yiyeceğim.
Sen çünkü kocaman bir patatessin.
Bir dakika, bir daha düşünür müsün?
<laughs>
Patates dediğin kıza bak. Sensin patates.
Bakın gördüğünüz gibi ayran içiyorum. Ben yalan söylemem. Ve hamburgerimin içine de ketçap mayonez koydurmadım. Çok ses var. Büyük ihtimalle duymuyorsunuzdur ama neyse ben konuşayım yine de. Bu arada mayonezin içinde 0.5 gram ya da 1 gram falan anca şeker oluyor. O yüzden hani belki yiyebilirim bilmiyorum ama haberiniz olsun <laughs> diye söylemek istedim. İçine koydurmadım ama yani yenebilir aslında normalde. Ketçapta çok şeker var ama mayonezde o kadar yok.
Ya oğlum sen. Oh yarasın.
Ben kendime şey aldım.
Mesela.
<laughs> Ziyagi Konağı kalk. Bu şey değil mi ya? Ziyagi Konağı.
Yok, Bihter öldü içeride değil gel.
<laughs> Ben buraya girmek istiyorum.
Hayır, Bihter öldü içeride yok. Aa bak.
Bak.
Daha demin şuraya çıktık çıktığımız kale.
Nerede? Esra. Ha. Biz buraya çıktık az önce arkadaşlar.
Yani videonun başında.
Evet, şimdi oturduk böyle.
Yeşilırmak manzarası izliyoruz.
Bu Yeşilırmak mı?
Yeşilırmak diye biliyorum. Amca burası Yeşilırmak mı? Şu anda arkadaşlar burası Yeşilırmak olduğu için suyun rengi yeşil. <laughs> Kızılırmak ise kızıl olacak su.
Bana diyorsunuz ya hiç mi canın dondurma falan çekmiyor diye, çekiyor. <laughs> Ama yiyemiyorum maalesef.
Kıyamam ben sana.
Bir tane dondurma vardı bal, evet, bal badem diye.
Daha demin evet. Bal badem. Adamın içinde şeker var mıdır? <laughs> Ay yavrum.
Adam dedi ki şeker var. Ben hani bal badem olduğu için sadece balla kullanılmış olabilir diye düşünmüştüm ama kullanılıyormuş yani maalesef. Yani öyle yapacak bir şey yok. Aslında Mado'da falan vardı şekersiz dondurma. Aklınızda bulunsun. Eğer şekersiz beslenen insanlar varsa diye. Öyle onu deneyebilirsiniz. Biz şimdi eve geldik. Şimdi değil pardon. Eve geleli bayağı bir zaman oldu. Saat 12.30 falan. Eve geldik. Böyle oturduk, yattık, kaldık yani öyle. Sonra kahve falan yaptık. Dedikodu yaptık. Şimdi de videoyu kapatıyorum. Aslında ben bu videoyu başka bir videomun içine koyacaktım. Ama çok uzun bir gün olduğu için ayrı bir video olarak atayım dedim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Böyle tarihi yerleri gezdik bugün. Bence güzeldi. Hiç gitmediğim yerlere gittim. Amasya'ya daha önce gittim mi hatırlamıyorum ama en azından başka bir şehir görmüş oldum. Ben zaten şu zamana kadar 81 ilden İstanbul ve Samsun gezdim sadece. 2 tane gezdim. Gezdiğim şehirlere bir yenisi daha eklenmiş oldu. Yani 3 tane. O çok güzel gerçekten. <laughs> Çok yer gezmişim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok yanlış düşündüğünün farkında mısın?
Ne?
Mesela Samsun'dan İstanbul'dan Samsun'a gelirken o önünden geçtiğin şehirler ekle burada.
<laughs> Bayağı gezdim kanka.
<laughs> Mesela Çorum, mesela efendime söyleyeyim başka Bolu.
Çorum'dan durup mesela leblebi alıp dönüyoruz.
Aynen yani.
Çorum'a da gittim, doğru. Haydi.
Mesela Bolu'yu sayabilirsin.
Heh, Bolu, evet. Bolu'dan da geçiyoruz, doğru.
Aynen. Bunları hep sayabilirsin.
O zaman Çorum. Tamam.
Mesela hiç Tekirdağ gitmedik.
Bolu.
<laughs>
Aa, ben Yalova'ya da gittim bu arada.
Ya. Ya.
S harfi mi görmüştüm? Bir S.
<laughs> Allah'ım ya.
Ne alaka ya? Arkadaşlar biz fal baktık da inşallah linçlemez.
<laughs> Fala inanmıyoruz. Ama falsız da bir öyle eğlencesine falan yani.
Ama falsız da kalmıyor.
Öyle.
Hadi veda et.
Görüşürüz.